Kokudan da belli oğlum açmaya gerek yok.
Belli amirim evet.
Olay yeri incelemeye haber verin. Savcıya da. Gelip baksınlar.
Anlaşıldı amirim. Umut. İhbar dolu çıktı.
Söyle oğlum.
Ceset Belgrad Ormanı'nda.
Hayırdır dede? Öyle bir daldın gittin.
Hiç. İnsan yaşlanınca alıyor bazen.
Ya ne yaşlısı ya? Sen geçen hafta 18 olmadın mı? <laughs> Bak ben sana çay vereyim. Sayın Merdan Kaya'ya gençliğinin baharında afiyet olsun efendim. Ha?
Alın bunu aşağı. Suç ceza sevkini yapın hemen tutuklanma talebiyle.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Fazla bekletmeyeceğiz sizi. Direkt cezaevi.
İfadeyi masanıza koydum. Ben kaleme geçiyorum savcım.
Sağ ol Özgür.
Sen olsan sineye çeker miydin savcı?
Yürü.
Sayın savcım, Belgrad Ormanı'nda bir ceset bulunmuş.
Bir suç cezaya uğrayıp geliyorum hemen.
Anlaşıldı savcım.